Dur lan! Derya?
Derya ya. Çok şaşırdım beni gördüğüne. Ay senin şirkette çok önemli bir işin vardı ya.
Hı hı. Derya, ben tamamen masumum.
Ahmet, sen sakın bana bir şey anlatmaya kalkma. Sana yazıklar olsun.
Bak Derya Deniz'im, inan bana olaylar senin düşündüğün gibi değil.
Ben bir şey düşünmüyorum ki. Ben görüyorum Ahmet. Ben senin rezilliğini görüyorum. Bana gördüklerim yetiyor.
Derya, ben senin üstüne gül koklamadım. Bak ben senin üstüne bir tane gül koklamadım. Yemin ediyorum koklamadım bak.
Ahmet sus. Yazıklar olsun.
Derya.